Rüyada İskambil kağıdı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İskambil kağıdı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada İskambil kağıdı görmek. İskambil kağıdı eğlence amacıyla iskambil oynuyorsanız, hayallerinizi gerçekleştireceksiniz demektir. Para için oynamak, maddi sıkıntıya gireceğinizin işaretidir. Rüyada para kazanmak için değil de eğlence amacıyla iskambil oynuyorsanız, hayallerinizi gerçekleştireceksiniz demektir. Para için oynamak, maddi sıkıntıya işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.